Hepinizi saygıyla selamlıyorum. yirmi beş Mart iki bin dokuzda karanlık eller tarafından şehit edilen ebedi liderimize ve yol arkadaşlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Yarın biz de rahmeti Rahman'a kavuştuğumuzda Allah Resulüne ve kendisine komşu olmayı hepimize nasip etsin. İnşallah bizler de ebedi liderimiz gibi Allah ve Resulü'nün yolunda hiç sapmadan, dosdoğru, eğilip bükülmeden dimdik yürüyeceğiz. O bizlere kısa zamanda çok şeyler öğretti. Sanki daha dün gibi Sur Derneği'nde bizlere bizim ocaklarımız fabrika gibidir. Ham maddesi insandır. Bu ocaklarda işlenir ve çıkarlar diyordu. Evet, dediğin gibi başkanım, hepimizi işlendik ve çıktık. İnşallah bizden sonra nesillere de bu ocaklarımıza açık olacaktır. Aramızda çok değerli hatiplerimiz var. Onlara da daha fazla zaman ayırmak için konuşmamı burada noktalıyorum. Anma törenimize seçmenizden dolayı teşekkür ederim. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcın olsun. Saygılarımla.
Saygıdeğer başkanımıza Allah razı olsun diyoruz. Tabii biraz gel, geç gelme sebebiyle acele oldu ama programımızın şeref konuğu saygıdeğer Profesör Doktor Orhan Aslan Bey'e derneğimiz adına hoş geldin, sefalar getirdin diyorum. Ve ayrıca şu anda İsviçre bölgesi İhlas Haber Müdürü saygıdeğer Ömer Ömür Çelik kardeşimize de aramızda olduğu için hoş geldin, sefalar getirdin diyoruz. Evet, yıllarca Avrupa'da bu davanın alpereni, yiğit insan, Avrupa Türk Birliği Genel Başkanımız saygıdeğer Recep Yıldırım Bey'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun değerli dostları, Muhsin Yazıcıoğlu'nu sevenler, Muhsin Yazıcıoğlu'nun sevdikleri sizler. Efendim hepinize Ankara'dan selam, sevgi getirdim, muhabbet getirdim. Hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Konuşmalar galiba esas rayına oturmaya başladı. Efendim Allah Resulü de öldü. Efendimiz'i kaybettik ama Kur'an vardı ve biz Kur'an üzere amel ettik. Hazreti Ebu Bekir'i hatırlar mısınız? Kim ki Allah'a inanıyorsa Allah var. Kim ki Allah'a inanıyorsa Hazreti Muhammed öldü. Yüreğimiz kan ağlıyor. Benim çok sevdiğim oğlumdu, öğrencimdi, sevgili genel başkanımdı, dostumdu, sırdaşımdı. Muhsin Yazıcıoğlu benim için çok şeydi ama ben başka oğullar da kaybettim. Rabbim veriyor ve alıyor. Öbür oğlumu yirmi sekiz sene verdi. Muhsin Yazıcıoğlu oğlumu da bana kırk sene verdi. Allah mutluluğu ve güzelliği sürgit yapmıyor. Hepinizin başından da geçmiş olabilir. Mutluluğu biraz veriyor, geri alıyor. Bakın size tattırdım. Bunu ben verdim, geri alırım diyor. Muhsin Başkan gitti ama onun hatırası kaldı. Ben sevgili Nizam Alem eski Genel Başkanı Tuna Koç kardeşimin, ona ben Tuna Başkanım da diyorum. O da bana başkanım diyor. Ve ben onun kaldığı yerden, Recep Yıldırım Başkan'ın kaldığı yerden izin verirseniz devam edeyim. Buraya gelen herkes Allah diyor, Kur'an diyor, Peygamber diyor. Biliyor musunuz? Ben Muhsin Başkan'a hep Dede Korkut derdim. Telefonumdaki isimleri hala D K, D K'dır. yedi sekiz tane D K var. Partinin bütün telefonları da D K. Dede Korkut, boy boylayan, soy soylayan bilge kişi demek. Muhsin Başkan bizim Orta Asya'daki Tuna Başkan'ın söylediği Hoca Ahmet Yesevi diyarının bilge kişisi olan Dede Korkut'a benzeyen Muhsin Başkan. O bilgeydi gerçekten. Zaman zaman düşünürdüm, bu adam bu kadar çok şeyi nereden biliyor? Bu adam bu kadar doğru şeyi nasıl söylüyor? Kanunları ve ilkeleri bu kadar doğru nasıl? Hayret ediyordum. Benden de on yaş küçük. Ya benden daha fazla ne kadar biliyor? Ve gerçekten her şeyi harika bir bilişle biliyordu değerli dostlar. Şunu keşfettim. Hani derler ya Medrese-i Yusufiye diye. Gerçekten Yusufiye Medresesi onun için tam bir bilim kaynağı olmuş. Orada Medrese-i Yusufiye'de çok şey öğrenmiş. Neler öğrendiğini de iyi keşfettim. Muhsin Başkan Kur'an-ı Kerim'i iyi okumuş.
Kur'an-ı Kerim'in kodlarını iyi çözmüş. Lütfen bunu aklınızın bir tarafına koyunuz. Muhsin Başkan'a okuyacağınız zaman Muhsin Başkan'a Fatiha mı okuyacaksınız? Ben öyle yapıyorum. Fatiha'yı Kürtçesinden, anlamından anlaya anlaya kendime okuyorum, Muhsin Başkan'a bağışlıyorum. Yasin'i anlamından anlaya anlaya kendime okuyorum, Muhsin Başkan'a bağışlıyorum. Hatimi, Kur'an-ı Kerim'i anlaya anlaya kendime veya dirilere okuyorum, Muhsin Başkan'a bağışlıyorum. Muhsin Başkan ölülerle hiç uğraşmadı. Allah da ölülerle uğraşmadı. Kur'an-ı Kerim'de ölüye ait bir tek ayet yok. Peygamberimiz de ölülerle uğraşmadı. Ölülerle uğraşmak ne Allah'ın emri, ne Peygamberin sünneti, ne Muhsin Başkan'ın sünneti. Efendim,